Merhaba arkadaşlar. Şimdi size
Kutu oyunlarımızı anlatacağız.
kutu oyunlarımızı anlatacağız.
Evet, kutu oyunu tavsiyesi vereceğiz. Bu videoda öyle bir video olsun istedik. 3 yaş üstü çocuklar için.
3 yaş üstü değil, 3 yaş üstü değil. Bakın 5 yaş üstü diyor.
Evet, bazıları 5 yaş üstü tabii ki. 3 yaştan büyükler için geçerli.
Ben 6 yaşım tabii ya.
Güzel kutu oyunlarımız var.
5 yaştan büyükler diyor ama ben 3 yaşındayken aldım. 5 yaştan büyükler diyor, 5 yaş üzeri diyor. Ben 6 yaşında olduğum için oynayabilirim yani.
Evet, şimdi tek tek onları anlatacağız. Böyle bir video olsun istedik.
Çarpı bile var.
Çünkü böyle bir fikir e, istiyor arkadaşlarımız. Sizlere de fikir olması açısından böyle anlatacağız. İzlemeye devam edin diyoruz ve şimdi anlatmaya başlayalım.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim size. Şöyle bir çarpılar var. Yani çarpı işlemi biliyorum, bölü işlemi biliyorum, her işlemi biliyorum. Sadece üniversitedeki işlemler kaldı onu bilmem için.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi öncelikle şöyle yakından göstereyim. Şu, kutuyu verir misin? Şöyle size yakından göstereyim. Temel matematik olan böyle bir kutu oyunumuz var. 3 yaş üstü. Temel gerçekten güzel bir matematik öğretebilecek şekilde e, kolay içerisinde oyunlar var. Toplaması, çıkarması, böyle renklendirmesi, sayıları tamamen güzelce öğretebilecek şekilde oyunları var. İçerisinde hem oyun olarak hem de bir aktivite olarak yapabilirsiniz.
İster,
Şöyle
isterseniz şu yere bakın bir sürü oyun var burada.
Tamam, tek tek gösterelim. Şimdi bunu gösterdik. Diğer tavsiyemize geçelim.
Evet. Bingo göstermiştik. Dedektif de var. Metropol de var.
Evet, bu dedektif oyunumuz. Yine başka bir videosunda ayrıntılı olarak oyunun içeriğini göstermiştik, anlatmıştık ve oynamıştık. Şöyle dedektif oyunu içerisini göstereyim. Zeka güçlendirici. Burada da yazıyor zaten. Hız, refleks ve dikkat ve zeka oyunu diyor. Çok güzel bir oyun. Kesinlikle tavsiye ederiz. İki kişi ve üstü oyuncuyla oynanabilir. Bir zeka oyunu bu da. Gördüğünüz gibi içerisinde kartlar var. Çok güzel bir oyun. Bu da tavsiyemizdir. Evet biraz içeriğini gösterelim istedik size nasıl oynandığını.
Şimdi
Şöyle
Şimdi bu dedektif oyununun demosunu yapalım. Bu kartların hepsini diziyoruz. Değil mi?
ama zili yok. Ben size ondan getireceğim.
Zili buradaymış.
Heh, zil buradaymış.
Bunların hepsini diziyorsunuz böyle.
Biliyorsunuz zil şöyle çıkarttım size yapımı.
biraz ortada göster arkadaşlar görsün.
Zili şöyle
Elini uzat.
Zili şöyle
Şimdi kartları var bunların. Mesela böyle bir tane seçiyor. İlk önce kim bulursa bu iki tane çıktı mesela. Zile basıyor ve gösteriyor. Yanlış gösterirse öbür oyuncu kazanır.
Kılıfını da göstereyim şöyle.
Evet bu şekilde zaten ayrıntılı da oynamıştık diğer videomuzda. Böyle iki tane, üç tane içerisinde kartların bir tane resmi çıkıyor.
Uygulam bunu uygulama gibi.
İleri içerisinden bulmaca oyunu bu. Bu en önce bulan e, zile basıyor ve puan kazanmış oluyor o kartın arkasındaki.
Bir tane bir tane olduğunda bir puan, iki tane bunlar iki puan, üç tane bulduğunda üç puan.
Şimdi diğer oyunlarımıza geçelim. Evet diğer oyunumuz da şöyle akıllı çarklar oyunu. Nasıl oynanıyordu oğlum bu? 7 yaş üstüymüş oyunumuz ama e, oğlum oynuyor tabii ki.
Evet.
Beraber iki kişiden fazla oyuncuyla oynayabilirsiniz. E, pardon iki kişilik oyunmuş. Evet bu iki kişi.
İki kişiden fazla kişiyle oynanmaz.
Fazla kişiyle olmaz. İki tane çünkü.
Şu iki tane
Neydi? İki tane.
anahtar.
Evet şöyle anahtarını gösterelim. Hadi anlat bakalım oyunumuzu. Şöyle çarklarımız var arkadaşlar. Çarkların üzerinde pulları sırayla şuradan atıp ilerletiyoruz ve
Sonra sonra da buraya on bulu deden kazanıyor.
evet 10 pulu getiren buraya 10 pulu getiren kazanıyor.
Evet.
Böyle bir oyun.
Pulları da size göstereyim. İşte bunlar.
Pulları buraya atıyor. 4 buraya, 4 buraya, karşı taraf buraya.
Hayır. Hayır. Beşler.
5 mi?
5-5.
5 5. 10 tane pulu her oyuncu her hamlede tek çarka müdahale edebiliyor.
Dört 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 sekiz eder.
Kimin anahtarı oradaysa ona karşı taraf takamıyor. O yüzden strateji oyunu aslında bu.
Dört dört sekiz dört dört sekiz eder.
Evet strateji.
Zevkli bence. Tavsiye edilir bu oyun.
Evet oyunumuz da böyle. Evet oğlum bunu da anlatalım bakalım.
Ama hiç kimse anlatmayacak. Bunu sadece ben anlatacağım.
Tamam. Line up four oyunumuz.
Line up four.
Nasıl oyun göster bakalım.
Evet.
Arkadaşlar fikir edinsin. Belki çocuklarını almak isterler.
Şöyle bir oyun. Şöyle kapağı var. Bu itebilebiliyor. Burada duruyor. Sonra böyle kaldırıyorsunuz. Hedefine geliyor. Hedefine geldikten sonra bunu yerine diziyorsunuz.
Evet dizmeden de gösterebiliriz. Şimdi içerisine öncelikle bir oyuncu başlıyor değil mi oğlum?
Mesela şu kadar.
Bir tane oyuncu pulunu atıyor. Daha sonra karşı taraf istediği yere atıyor. Pulları yan yana ve dik olarak dört tane
Ya da çapraz olabilir.
çapraz oluyor. Evet. Dik, yan yana ve çapraz olarak dört tane pulumuz yan yana gelirse
Oluyor. O kişi oyunu kazanıyor.
evet.
Çünkü four demek dört. Yani dörtlü dizmeniz gerek.
Evet.
Mesela ben böyle yaptım kazandım.
Evet, dörtlü dizilimde kazanmış oluyorsun değil mi? Sırayla oynayıp bu dizilimi yakalayan
Ben sadece göstereyim yani yani biz göstermek için oyun oynuyoruz.
Evet, tek tek gösterdiğimiz için uzun uzun oynayamıyoruz. Çünkü o zaman videomuz çok uzun olur.
Evet.
Eğer istediğiniz oyun ayrıntılı
Tam yüz Annem demişti ki bütün oyunları gösterirsek oynarsak tam yüz yıl geçer demişti.
Evet, yüz yıl geçer. Ee, bütün oyunları böyle kısa kısa anlatıyoruz ama merak ettiğiniz, ayrıntılı olarak çekmemi istediğiniz oyun varsa onları aşağıda yorum yazın.
Oy.
Size onları da anlatırız, gösteririz ayrı bir videoda ya da yorum olarak size cevapları veririz tabii ki.
Yok. Aç.
Evet, diğer oyunumuza geçtik.
Şöyle bir açalım diyoruz.
Solo test. Geçmişin oyunu.
Evet, 80'liler, 90'lılar bilir bu oyunları galiba.
Evet.
Bilenler varsa bize yorum yazsın mutlaka.
Bir şey diyeceğim. Bunun altında sos oyun var.
Evet. Şimdi gösterelim bunu da kısaca.
Bu nasıldı?
Arkadaşlar bunlar tavsiyelerimiz. Ailecek oynayabileceğiniz zeka, hız ve refleks geliştirici çok güzel.
Pulları dizelim.
Ee, Hem oyalanmak için hem bilgi edinmek için hem güzel vakit geçirmek için ailecek oynayabileceğiniz güzel oyunlar.
Evet.
Bu biraz daha insaflı olmuş geçmişe göre.
<laughs> Evet şöyle emojiyle
Hatırlayanlar bilir.
Yanlışlıkla birisi fazla yapmışlar. Hmm, Kriterleri pula var.
emojilerle.
Birisi çok fazla olduğu için birisi orta olmayacakmış. Yani orta olmayacak.
Evet, sadece ortayı boş bırakıyoruz. Hepsini dizelim hızlıca.
Evet. Şimdi size oyunumuzu göstereceğiz. Nasıl oynandı? Bir kişi başlıyor. Ben oynamam.
Çünkü tek kişilik bir oyun bu.
Evet.
Evet. Sonra öbür.
Bitinceye kadar tek kişi oynuyor değil mi oğlum?
Evet, tek. Bir.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi ben oynayayım. Çok merak ediyorum oynamayı. Şöyle. Bir kişi bu adamın üstünden geçerse oyuncak yani bu adamı alır.
Evet. Atlayarak bir pul ötesine oynuyoruz. Daha sonra da ortasındakini alıyoruz.
Bu düştü buradan.
Bir pulu tutup diğer boşluğa atlatıyoruz ve ortada kalanı alıyoruz. Böyle bir oyun bilmeyenler için tabii ki kısaca anlatıyoruz biz.
Evet şimdi ben oynayayım. Adam gelmiyor.
Evet bu şekilde oyuna devam ediyoruz. Sonucunu gösterelim.
Ben oynadım. Beş çıktı yani normal.
Evet emoji olarak 5 çıktı.
Normal.
Normalmiş. Evet böyle güzel bir oyun bu.
Dik çıkarıyor.
Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Evet şimdi diğer oyunumuza geçtik. Şurayı <laughs> oğlum kesmiş. Şöyle e, Who is it bunun ismi. Yani bil bakalım. E, bil bakalımın İngilizce versiyonu diyelim. Şöyle güzel bir oyun bu da. Bunu da gösterelim şimdi.
Mavi ve kırmızı.
Evet şöyle içinden bunlar çıkıyor.
Bir oyuncu bunu alır, bir oyuncu diğerini alır. Aynı karakterler var.
Oğlum biraz yakına gelir misin? Tam görünsün arkadaşlara göstereyim.
Tamam.
Biraz daha gel.
İşte böyle. Arkadaşlar.
Evet şöyle iki takım oyuncular var. Böyle öncelikle kartlarımız açık kalıyor.
Ben göstereceğim bunu. Evet.
Şimdi diğer şöyle kartları da seçiyoruz içinden kapalı olarak karşıdakini göstermeden tarif ediyoruz. Diyoruz ki mesela senin e, seçtiğin karakterinde
Karak beyaz saçlı mı?
beyaz saç var mı? Ya da gözlük var mı? Şapka var mı?
Ya da sakal var mı?
Evet. <laughs> Bıyık var mı?
Ya da bıyık var mı?
Böyle böyle azalta azalta
Ya da şapka var mı? Ya da saç var mı? Ya da ağız var mı?
karşı tarafın karakterini bulan
Ya da saçsız mı?
Şapka var mı demiştik.
Ne deniyordu ona?
Yenkellik.
Kelli. <laughs> Benim oğlum öyle diyor.
Gallı gallı.
Yani kelli mi diyor. <laughs>
Gallı gallı.
karşı tarafın ilk karakterini bulan kazanır.
Evet.
Evet.
Tahmin edecek.
Tahmin etme oyunu.
Yanlış tahmin eden kaybeder.
Kaybediyoruz.
Evet.
Böyle çok kolay, çok basit ama aşırı derecede eğlendirici bir oyun.
Hadi oynayalım bence.
Şimdi diğerine geçelim. Evet sıradaki oyunumuz Pentablock. Bu, bu da bir zeka ve strateji oyunu. 3 yaş üstü çocuklar için görevler var. Mesela diyor ki
Ama annemden siz aldık. Bundan sonra bu.
tamam sırayla anlatacağız.
Abi.
Şimdi şöyle bir oyun var. Ee, tahta bloklar, tahta blokları e, stratejiye göre mesela seviyelerde şöyle 3. 4. 5. diye 12'ye giden seviyeler var. Mesela 3. seviyeye geldiğinizde şu tahta parçasını oraya koyuyorsunuz. O boşluktaki alana buradaki bloklardan düzgünce yerleştirmiş oluyorsunuz.
Bakın yağmur.
Seviye seviye en başarılı olan kazanmış oluyor. Böyle güzel bir oyun. Tek başına da oynanır, birkaç kişiyle de oynanır. Tek ve birçok kişiyle oynanabilen güzel bir oyun bu da. Şimdi sırada diğer oyunumuza geçiyoruz.
Şimdi sıcak neydi? Hmm, Sıcak en.
Denge oyunu.
Denge oyunu diyoruz buna. İki çeşit denge oyunumuz var.
Jenga gibi yani ikisi de. Aslında bu Jenga.
Gösterelim bunları da. Birisi renkli, birisi tahtadan oluşuyor. Diğeri plastik. İki çeşit. İsterseniz kule yapabiliyorsunuz. İsterseniz şekiller, çeşitli şekiller yapabiliyorsunuz. İsterseniz de Jenga gibi çekme oyunu oynayabiliyorsunuz. Hem oyalamaca hem e, güzel vakit geçirmece için ailece oynanabilecek güzel bir oyun bu da.
Şimdi şöyle bir dizmeye geçeyim ben.
Aynen bu şekilde. Jenga tarzı oldu bu.
Evet.
Benimki olmadı.
Seninki olmadı.
Diğer kutunun da ismini gösterelim oğlum.
Benimki olmaz mı?
Bu, e, diğer bu kutuyu zaten herkes biliyordur.
Daha ben yapmadım. Daha ben yapmadım.
Tamam, diğer kutu oyununu gösterelim.
Gösterirken de ben oyunumu göstereyim ama.
Şöyle, bunu da belki ekran görüntüsü alırsınız. Böyle bir oyun.
Bu çok güzel değil ama yani şey açısından.
Bu biraz kayıyor değil mi parçaları?
Aynen. Yani Jenga tarzı oynanmaz bu.
Evet.
Kullanması zor.
Yani. Diğer tahtalar bence daha iyi. Daha güzel duruyor üst üste. Bunlar kayıyor.
Evet de ben şöyle bir dizeyim ya göstermem gerek.
Çok tavsiye etmem bunu yani.
Ama
Şöyle bir göstereyim.
Ama oyalamak için güzel bir oyun.
aynen.
Evet ama göstermem lazım.
Göster bakalım.
Şu üçlüyü de dizeyim. Diyeceğiz. Şöyle bir oyun. Mesela şuradan çekiyorsunuz. Düşmezse sıra öbür oyuncuya geçiyor.
Evet, onu da alıyoruz.
Düşmesin. Tamam. Düşmedi. Diğer oyuncu da onu alıyor.
Evet, böyle böyle oynayabildiğimiz bir oyun bu da arkadaşlar.
Yine ben alıyorum.
Şimdi diğer oyunumuza geçelim.
Şimdi sıra şapu şapda.
Şepişark. Evet, Şepişark oyunumuz.
O içen çıktı.
Bu 4 kişilik veya 2 kişilik minimum.
Hmm.
Kartonun
Maksimum
Veya üç
üstünü
4 kişilik.
kişilik.
gösterelim, bunu da görsün.
Veya üç kişilik.
Ekran görüntüsü alanlar.
Veya 4 kişilik.
Veya üç kişilik veya iki kişilik. Bir de olmaz, sıfır da olmaz.
Evet.
Sadece bir ve sıfır olmaz.
4 artı yaşa uygun diyor. Tabii ki 3 artı 3 yaştan aşağısı boncukları ağzına kaçırabileceği için 2 ve 4 kişilik bir oyundur bu. Şöyle gösterelim şimdi kısaca.
Bir şey diyeceğim. Bu kaç yaş diye bakayım. 450 diyor.
4 kişi oynayabilir veya 2 kişi karşılıklı. Karakterini seç hangi renk?
Hmm. Mavi.
Ben de sarıyı seçiyorum ve başla.
3, 2, 1, 0.
Bir.
Uy.
Benim ağzıma girdi. Oh ben yedim.
Evet.
En çok topu alan kazanır.
Şimdi evet ortada top bitti. Şimdi ağzından tuttuğu topu sayacağız.
Ben buraya yapacağım. Bir, iki, üç.
Her hanede kaç top geldiyse en fazla olan kazanacak oyunu. Böyle zevkli, hırs yapıcı ve hız ve refleksi geliştirici gayet güzel bir oyun. Evet bunu da tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz diğer oyunumuza geçelim.
Şey Motof oyunu anlatıyorum.
Bonsoft yine gösterelim şöyle dışını.
Uy. Karlar var şöyle.
Şöyle bir oyun. 2-4 kişilik oynanıyor. Şöyle göstereyim.
Şöyle karlar da var.
Şimdi de anlatalım arkadaşlar bunu.
Size, size göstereyim şöyle.
Bu da çok güzel bir oyun.
Şöyle karlar da var.
Tavsiye ediyoruz. 7 yaş üstü oluyor ancak yani e, öğretebilirseniz çocuğunuza biraz daha düşük yaşlarda da oynayabilir gerçekten. Çok güzel bir oyun.
Ama
8 top sarı, 8 top mavi var normalde. Bizde bir tanesi kayıp.
ikisi Bonsor şöyle kar Bonsor şöyle karlar da var.
Evet, anlat bakalım oğlum.
Şöyle ilk önce bir seçeyim.
Biraz şöyle kameraya doğru göster ki görsünler tam
Şurada göster.
Şöyle bakın.
olarak. Evet, öyle kartları var.
Ben göstereyim.
Anlat bakalım. Şu topun üst hazinesi...
Şöyle ben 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 o biti o biti yapacağım.
Tamam görünüyor.
Bakın ilk önce hangisinden başlayacağım?
Evet, şöyle kartlardan bir tanesini, daha doğrusu üst üste çizi
O o piti piti
Diziliyor.
diziliyor.
karamela sepeti
Evet.
En üstten başlayarak seçiyorsunuz.
terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik
Sonra herkes sırayla topunu atıyor. Zıplatarak yere vurdurarak
Şöyle, evet, oynama şekli şöyle arkadaşlar.
hamama gittik temizlendik dik dik dik.
karşı tarafa atıyor mesela. O buraya geliyor. Sen böyle.
Yere vurdurarak atmanız şart. Direkt atarsanız olmuyor.
Havada oynanmaz yani. Mesela bunu seçtiniz.
Bugün sınav.
İlk bu şekli yapan kazanır.
Evet.
Karşı tarafın oyununu bozmak zevkli oluyor.
Matematik. Bu çıktı.
Tam oraya yapacakken.
Evet.
Şimdi dizelim.
O yüzden değişik bir oyun.
Şöyle olsun.
Bunu da tavsiye ediyoruz. Muhakkak bence alınması gereken bir oyun. Bence çok güzel. Biraz fiyatı pahalı galiba ama yani alacaksanız
Aslında da ucuzladı galiba. Yani başlarda ilk çıktığında çok pahalıydı.
evet alacaksanız güzel bir oyun yani. Tavsiye ederiz.
7-8 yaş için uygun bence. Daha küçükler
Şimdi
Evet zıplatması bir de zor olabilir.
sevmeyebilir.
şimdi size onu göstereceğiz. İlk önce dörtlü.
Hadi bakalım bir tane oynayın.
Hadi.
Dörtlü düz. O.
Evet.
Ben buraya yaptım.
İşte attım ya ben. O yine dörtlüyü attım.
Evet.
Herhalde öğreniyorum.
Babanın olmak üzere.
Ama yatay mı? Bunun bir kuralı var.
Evet, bunun kuralı şöyle.
Yatay değil düz.
Herkes kendi gördüğü yöne göre.
Yatay değil düz.
Tamam ben yanlış yapmışım o zaman.
Gördüğünüz yöne göre yapıyorsunuz. Kart ortada duruyor. Herkes kendi gördüğü yöne göre yapmış oluyor.
Oo.
Doğrusunu. Mesela hala yapamadınız. Topunuz bitti.
İstediğin top alıp tekrar oynuyorsun.
Evet. Evet, aynen öyle. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şimdi diğer oyunumuzu gösterelim. Oğlum şöyle yakından göstereyim. Ver bakalım. Evet, bu da Shibo'nun bir oyunu. Belki başka markalarda da vardır. Tabii ki balık oyunu. 3 yaş üstü diyor. Yani çünkü 3 yaşından aşağıda çocukların reflekslerine göre uygun olmayabilir ve ağzına alırlar. O yüzden şöyle güzel bir oyun. Şimdi içerisini kurup gösterelim.
Şöyle bir oldu.
Evet, şimdi kurduk tahta kısmını değil mi oğlum?
Şöyle tahta bir mıknatıs oltanız var. Bunlarda da mıknatıs var. İçinde nerede bilmiyorum.
Nasıl oynuyoruz gösterin bakalım.
Bunlar gölet burası. Gölette yaşayan canlılar var.
Evet.
Hepsinin puanı var ayrı ayrı.
Evet ama nasıl tutuyor bilmiyorum. Bunun içinde mıknatıs var herhalde.
Evet.
Biraz yakın göster, görünmüyor tam olarak.
Bunun içinde herhalde mıknatıs var. Böyle tutuyor işte bakın yani.
Aynen. Bunlar mıknatıslı.
Evet, şöyle göstereyim. Şu balık oltasının altında mıknatıs var. Şöyle tutuyor. Bunu gördüğünüz gibi.
Oy.
Heh, şöyle.
Bütün canlıları atıyorum suya.
Bakın abi.
Evet, suya atmış olduk.
Ben
Oynanıyor yine bu oyun.
Oy.
Ee, rakam kısmını göstermeden resimli kısmı yukarıda kalıyor.
Oy. <laughs> İkimiz aynı şeyi aldık.
Sırayla tutuyorsunuz.
Aynen aynı anda tutarsanız böyle olur.
<laughs> Evet, sırayla tutmanız gerekiyor ve
Oy.
Babada kaldı.
e, tamamen nasıldı?
Bir ördek tuttum.
Tamamen bitince
Puanlarınızı sayıyorsunuz.
Beş.
En çok alan puan o kazanır.
Beş, on, on beş, yirmi.
Bu
Evet, çok güzel.
Beş, on, on beş, yirmi.
oyunda böyle.
Bu da zevkli bir oyun. Yani
Beş, on, on
Daha küçük çocuklar
birçok kere
beş, yirmi, yirmi beş, otuz,
için.
oynayabileceğiniz, sıkılmadan yapabileceğiniz bir oyun.
otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, yetmiş beş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan.
Öyle bakalım. Bu da tavsiyemizdir. Devam edelim o zaman. Evet, sıradaki oyunumuz buz, buz kırma değil mi? Buzu kırma yazıyor aslında üstünde. Buz kırma oyunu.
Evet.
Şimdi bunun kuruluşunu da göstereyim. Önce kutuyu gösterelim yakından. Ver oğlum. Şöyle buz kırma oyunu.
Ee, yine 3 yaş üstü bir oyun. Bir yetişkin tarafından kurulması gerekir yazıyor ve 2-4 kişilik oyun diyor.
Ama ben kendi kendime bir kere kurmuştum ya ben kurarım.
Bunlar buz blokları.
Evet şöyle gösteriyor.
Bunlar tek parça. Böyle dağınık dağınık. Bir tane ana büyük parçası var. Bunu buraya kuracağız. İlk önce kurmak için bacakları en son takacağız.
Öncelikle içerisine kuralım.
Böyle
Biraz kurma aşamasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. En son parça sıkıştırılarak konuyor çünkü arkadaşlar. Tamamen kendisini tutması için. Ters vaziyette kurmanız daha iyi olur aslında. Düşmeden kurabilirsiniz daha rahat.
bacakları takmadan kurmak lazım.
Evet. Bu şekilde hazırlayalım. Oynamasını gösterelim. Evet kurduk arkadaşlar. Şimdi oynamasını göstereceğiz. Tam pengueni ortasına koyuyoruz.
İstediğiniz yere koyabilirsiniz pengueni. Orta oda olmak zorunda değil. Pengueni düşüren kaybeder.
Evet ama şimdi seçme oyunu.
Yaşı küçük olan da ilk başlar.
Evet.
Evet.
Şimdi yeşil ve mor olarak çekişler var.
Çekişlerini alalım.
Onu seçtiriyor oğlum.
Evet.
Sağ, sağ.
Sayı seçiyorum dur.
Ver. Yeşil çıktı. Evet, yaşı küçük olan başlar.
Şimdi
İlk vuruş yapalım.
Evet böyle düşürünceye kadar bir kareye vuruyoruz arkadaşlar.
Q.
Kaç parça kaç parçası düşerse önemli olan burada pengueni düşürmemek.
Aslında bu da bir strateji oyunu gibi yaklaşık olarak. Küçük yaşlar için tabii.
Evet böyle. Çok zevkli ama kırması. Kırdıktan sonra düşüyor ve pengueni düşürmemeye çalışıyorsunuz. Düşüren yanıyor. Yani kaybetmiş oluyor. Bakalım kim düşürecek? Aa, çok korkuyorum. Düşmek üzere. Aa düştü ve kaybetti. <laughs> Hadi diğer oyuna geçelim. Evet diğer oyunumuza geçelim. Yine bir e, vlogumuzda göstermiştik aslında ama kısaca burada da tanıtalım istiyorum. Çünkü oyun fikri isteyenler var. Bu şekilde. Şimdi Cingöz Nine oyunu bu. Kutusu tabii ki atmışız. E, şimdi çok kısa şekilde oyunun göstereceğiz. Böyle bir fikir edinebilirsiniz.
Cin gözlerinin önündeki tepsiden kurabiyeleri alacağız tek tek.
dişini de alalım.
Sanırım 4 oyuncu oynayabilir maksimum.
Ben şöyle patlatayım da dişini koyalım.
Evet. Nasıl oynuyorduk?
Aa patladı.
Yine bir şey koymamız lazım.
Şöyle bir dişi var.
Dişi var arkadaşlar ve yatırıyorsunuz uykuya dalıyor. O sırada tepsisinden e, tabii ki çark aracılığıyla çarkı her oyuncu sırayla döndürerek çıkan komutları yerine getiriyor. Komutlarda bir kurabiye, iki kurabiye ya da üç kurabiye almak var. Ya da bir kurabiye, iki kurabiye ve üç kurabiye bırakmak var.
Mesela çarkı çevirelim. Bana ne geldi? Bir tane kurabiye. Yeşil gelirse bir kurabiye alıyorsunuz. Mor gelirse bırakıyorsunuz. Üzerindeki sayı kadar da basıyorsunuz.
Evet bakalım mesela bir aldı bir bastı.
Bir aldım. Her seferinde sayarım bulurum diyorsanız öyle bir şey yok. İçinde değişik mekanizma var.
Evet çarklar farklı.
Her seferinde farklı sayıda uyanıyor. Karşı oyuncu çevirdi.
Yani her 8. ya da her 15. basışta olmuyor patlama yani.
Bana yok çıktı pas.
Her seferinde farklı
Evet.
Gel sıra başka bir.
sayılarda patlama oluyor.
Bana karşıdan kurabiye al çıktı. Senin kurabiyen yok. Basmıyorum yine.
Ben niye yok?
Mesela sana 3 tane çıktı. Bir tane kurabiye alıyorsun. 3 kere basıyorsun.
Üç kere bas bakalım. Ay korkuyorum patlayacak diye.
Oo. Ben bir kurabiye bırak, bir kere bas.
Dur ben başka bir şey yapacağım.
Evet bakalım.
Sıra sende.
Şimdi sıra sende. Çarkı çevirdik.
Bir kurabiye bırak.
Bir kurabiye bırak çıktı ve bir kere basacak. Hala patlamadı. <laughs>
Ben bir tane bırak. Kurabiyem yok bırakamıyorum. İki tane bırak.
İki kere basıyor. Ay patladı.
<laughs> Ne?
Ve gördüğünüz gibi patlayınca şöyle yakından göstereyim mi cin nineyi? Patlayınca ağzı ve gözü şöyle açılıyor. Dişi var bir tane. Dişi nereye gitmiş bilmiyorum.
Dışı fırladı gitti. Elinde.
Fırladı. Şöyle göstereyim yakından. Dişi var. Dişi de fırlıyor ağzından.
Kimde patlarsa bütün kurabiyesini geri bırakıyor.
Evet diğerindekiler kalıyor.
Diğerindekiler kalıyor.
Böyle devam eden güzel bir oyun bu da. Evet arkadaşlar şimdilik anlatacağımız oyunlarımız bu kadar. Umarım sizlere fikir olmuştur. Böyle bir video hazırlamak istedim çünkü tavsiye isteyenleriniz vardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz siz de beğen tuşuna basarsanız çok seviniriz. Biz takipte kalın. 3 Pratik Hayat'la abone olursanız çok seviniriz.
Görüşürüz. Bay bay görüşürüz. Bir de
Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşçakalın.
Bay bay.